Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz bir şey oldu ve Yağız Kaan Erdoğmuş Hikaru'yla tam 7 oyun oynadı dün. 5 tanesi Bullet ve 2 tanesi Blitz olmak üzere 7 oyunda 6 galibiyet, bir yenilgi aldı. O yenilgi de konum berabereydi ama süre bitti ve ben en iyisini seçtim. 2 Blitz'te ikisini de kazandı ve 3+0'da Hikaru'yu yenmek, özellikle 2 kere yenmek hiç kolay şeyler değil. Ve bu karşılaşmada Yağız Kaan %96 ile oynuyor. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi evet, siyah olduğu oyunu göstereceğim. Hikaru Nakamura burada beyaz ve oyuna D4 ile başlıyor. D4'ün ardından at F6 ve fil G5'in ardından Trompowsky'de siyahlar B6 ile beraber daha ilginç bir planı aslında masaya koyuyor. Fil çarpı F6 her zaman alabilirsiniz. E çarpı F6 ile devam edilebilir. Fakat burada Hikaru Nakamura at D2 hamlesini oynadı. Fil B7'den sonra tabii ki hemen E4 mümkün değil. O yüzden at G F3 ile gelişim devam ediyor. G6'nın ardından da çifte fianchetto ile beraber siyahlar da artık roku hazırlayacaklar muhtemelen. Artık son şansınız, yani fil çarpı F6 şimdi aldınız aldınız, yoksa bir daha bu piyon yapısı bozulmayacak. E3 hamlesinden sonra fil G7'ye gitti ve F6'daki atı korudu ve fil D3'ün ardından şimdi C5 ile beraber merkeze saldırılıyor. C3'te orası savunuldu. Yani tıpkı London System'daki gibi aslında yapı, piyon yapısı aynı. Fil sadece burada G5'te birazcık farklı olarak duruyor. Kısa rok atıldı ve beyazlar sonunda E4 sürebildiklerini göstermek adına bir de merkeze hemen tabii ki alacaklar. E4 hamlesini oynadılar ama bilgisayar bu hamleyi çok fazla beğenmiyor. Çünkü C çarpı D4, C çarpı D4 ve devamında D6'dan sonra aslında herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki merkezdeki piyonları hemen süremiyorsunuz ve siyahlar da burada vezir kanadından güzel bir oyun elde edebilirler gibi geliyor ama D6 yerine burada bir tane H6 ya da at C6 ile devam edilse daha iyi olabilirmiş deniyor. Fakat yine burada E5 hamlesi sebebiyle bence D6 çok yerinde ve sonrasında E5 oynarsanız isterseniz değişirsiniz, isterseniz de atı D5'e koyabilirsiniz. Şimdi kısa rok hamlesi geldi Hikaru'dan. At B D7 ile beraber Yağız Kaan Erdoğmuş oyuna devam ediyor. Belki bu konuda yani bir E5'e bakabiliriz. E5 gelir mi gelmez mi ama şu anlık onu yapmaya hiç gerek yok. H3'ten sonra A6 geldi. Bu çok mantıklı geliyor bana. Çünkü ilerleyen zamanlarda bir tane B5 oynayacaksınız. Veziri ya A5'e ya da B6'ya getirme imkanınız var. Ve vezir kanadından siyahlar çok rahatça oyun elde edebiliyor.
Kale E1'den sonra bir tane H6 geldi. Fil E3'e döndü ve şimdi B5 hamlesi geldi. Bilgisayar her ne kadar A6 B5 fikrini beğenmese de merkeze basmak için ya da vezir kanadından oynamak için çok mantıklı demiştik. A4 hamlesinden sonra B çarpı A4 geldi. Vezir çarpı A4'ten sonra da A5 hamlesini görüyoruz. Ve artık vezirin A5'e gitme planı kalmadı ama vezir B6 ile her zaman B2'ye bakabilir. Ve burada ilerleyen zamanlarda da zaten A piyonunu korursak ve olur da B piyonunu alabilirsek çok kuvvetli kalacak siyahlar burada. Vezir A3 hamlesi geldi. A4'ün ardından tabii ki siz izin verdiğiniz sürece belki de bu piyon ilerlemeye devam edecek. Çünkü hem veziri A5'e atabiliriz hem de buradaki piyon vezir öndeyken zaten hemen tabii ki basılabilecek bir yer olarak kalmayacak. Vezir A3, vezir kalenin önünde kaldığı için A4 sürebiliyoruz. Ve kale AD1'in ardından fil A6 ile beraber oradaki güzel fili de kesme arayışında tabii ki. Fil B1 ile bunu reddediyor Hikaru Nakamura. Vezir A5 oynandı. B4 geçerken alma yapamıyoruz çünkü vezir burada boşta kalırdı. Vezir B5 ile beraber beyaz karelerden atağımıza devam ediyoruz. Ve beyazlara konuma baktığımız zaman atlar, filler çok güzel dizilmişler, kaleler. Ama oyunda belli eksiklikler var. Mesela vezirin A3'te sanki olmaması lazım. Ama veziri A3'ten kaldırırsanız da ilerleyen zamanlarda acaba A3 A2 hızlı bir şekilde gelinebilir mi? O yüzden siyahların güzel bir planı olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada Hikaru merkezden hemen saldırmak istiyor. Bu E5 hamlesinin gelebileceğini, D6 olmadan gelebileceğini zaten söylemiştik. D6 varken de bunu ayarladı. Ve E5'in ardından da tabii ki at D5 hamlesi çıka geliyor. Çünkü at D5 ile birlikte hem E5'e burada basıyorsunuz, fil de bakabiliyor artık. Hem de atın ve vezirin B4'e baskısı olduğu için de iki tane piyon istekte kalıyor. Her ne kadar siz E6 oynasanız da F çarpı E6, fil çarpı G6'dan sonra şah kanadında belki beyaz karelerde birazcık problem var. Ama şu anda herhangi bir atak olmadığı için B4'teki piyon çok rahat bir şekilde alınabiliyor ve vezir çarpı B4'ten sonra siyahlar net bir tane piyon öne geçtiler ve o piyon da bu geçer A piyonu, arkasında kale A8 çok güzel bakıyor ve devamında buraları özellikle taş değiştikten sonra tutamayacaksınız. Şimdi vezir A1'e kaçtı. Vezir A1 ile beraber oyunda tutunmaya devam ediyor. Vezirleri kesmek istemiyor tabii ki ama bu da büyük bir yanlışlık olarak bize geliyor tabii ki. Çünkü at C3'ün devamında artık kaleyi saklayabileceğiniz bir yer kalmadı. At buradan kaleyi neredeyse düşürdü. Kaleyi B1'e gelseniz yine at B1'e alabiliyor ve kale C1 belki de tek seçenek ama kale C1 geldiğinde de at E2 ile beraber ver şahı ver kaleyi ve mecburen kale çarpı E2 almak zorundasınız. Ona da fil çarpı E2 hamlesi geldi. Yani E6'dan sonra her şey aslında üst üste geliyor. Belki de hatta E5'ten sonra. Çünkü At D5 ile beraber piyon kazanmayı garantiliyor ve buradan sonra birkaç tane vezir değişmeme mesela fikri aslında kaleyi de ata karşı değişmek anlamına geliyor. Buradan sonra aslında siyahların yapacağı şey çok belli. Taşları olabildiğince doğal bir şekilde kırışacak. A piyonu zaten gidiyor. Zaten kaleye at öndesin ve bu konum net bir şekilde kazanç olacak ama Hikaru Nakamura'ya karşı bu konumları oynamak da çok zordur. Fakat Yağız Kaan Erdoğmuş da artık 13 yaşında olmasına rağmen çok tecrübeli. Kale B1 hamlesi geldi. Vezir A5'ten sonra şimdi file 4 ve D5 ile beraber o çaprazı kesti ve fil C2'ye gittikten sonra A piyonu belki istekte kalacak ilerleyen zamanlarda ama A3'te daha da kuvvetli. Arkasında kale var. Diğer kale de B8'e gelip belki değişildikten sonra konumda artık hiçbir şey kalmayacak ve vezir A2 hemen kale F B8 geldi. Fil B3 ile beraber orayı kapatmak istiyor ama bu sefer vezir C3'e iniyor ve vezir C3'e indiğinde belki istekle gelmiyor buraya ama sürekli yani buralarda bir şeyleri rahatsız edecek ve kaleyi o kadar rahat belki bir yerlere hareket ettiremeyeceksiniz. At E1 hamlesi geldikten sonra fil çarpı D4, fil çarpı D4, vezir çarpı D4'de de at D F3, atların yerini değiştirmeye çalıştı ama bir işe yaramıyor. Bir tane de üstüne piyon kaybetti. Fil F3, at F3 hemen kesiyoruz ve veziri F6'ya attı. Sadece bekliyor. Şimdi bir tane at C5 oynayacak. Taşları hala kesmeye devam edecek ve bu oyun belki de bitecek ki kale C1'den sonra bir tane vezir B2 hamlesi geldi. Kale B1'deyken bunu yapamıyordu ve Can Havli ile Hikaru Nakamura fil çarpı D5 oynadı ama unuttuğu bir şey var. Bu sefer de kale boşta kaldı ve vezir çarpı C1'in ardından Hikaru Nakamura oyuna daha fazla devam etmek istemiyor ki zaten devam edecek bir durumda kalmadı ve oyun kayıp oldu. Hikaru Nakamura terk etti. Yağız Kaan Erdoğmuş kazandı. Bu ikinci karşılaşmalarıydı. 2-0 yaptı ve sonrasında bir tane 1+0'lık turnuvada sürekli denk geldiler ve sürekli Yağız Kaan Erdoğmuş kazandı. Gerçekten Hikaru'nun en iyi olduğu yerlerdeyiz. 3+0, 1+0 ve Yağız eğer Hikaru'yu yani bu tempolarda yeniyorsa gerçekten bambaşka bir şekilde gelecek 2025'te. Onu görebiliyoruz zaten. Bakalım neler olacak. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ki daha fazla karşılaşabilelim. Abone olursanız da beni ana sayfanızda bolca görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.